Verdik küsküyü. Abi şunu direkt şöyle 4'e bir atalım arka arkaya. Zaten 4'e değil, direkt artı 6'ya atacağız bunu da. Çünkü bunun hedefi artı 6 kankacığım. Bu bizi artı 6'ya götürecek. Ver kankam. Artı 6 VB'mi bir alayım. Teşekkür ediyorum. Weapon. Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir canlı yayınla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu yayınımızda uzun bir aradan sonra Knight'tayız. Temelli oyun oynamaya değil, bir bakmaya, bir bakıp çıkacağız. Arkadaşa bakıp çıkacağız. Onu söyleyeyim. Agartha 3'e tıkladım. Premium sahibi olarak yine zıra bekliyoruz. Aha. Neredesin Antoine? Çarda item item yok. Buraya açıldığı zaman başlamıştık. Öyle o ara oynadığımızda kalmıştı. Knight'tan da bizi bekleyen çok takipçimiz var. En azından onları da bir arada gönüllendirelim diye. Arada JR gir, eline bir Raptor al. Murat valla aslında hani alıp da arada girsem olur ama yani premium alalı ne kadar olmuş? 16, 14 gün geçmiş. Daha JR'ye falan hiç girmedim bu çarla. O İsa abim iyi yayınlar. Nunes Marmar hoş geldin kardeşim. Eyvallah sağ olasın. Bizi unutmasan arada bir Draki, FT, JR yayınları açsan senin için zor mu olur yoğunluk açısından? Mehmet diyor aslında hani yani bu aralar biraz yoğundum. Bu aralar Rise'da da çok yayın atamadım. Yayın açamadım, video atamadım. Hani eskiye nazaran biraz yayınları azalttım. Kışa doğru Allah mani gelmezse biraz daha rutine bindireceğiz abi. Ha, şunları kırayım lan, şelim var. Şeller. Kırsam mı ki şimdi ama şelleri ya? Reis öldün zannettik seni. Mevlüt okutacaktık az kaldı. <laughs> Muhammed sağlamım kanka, yaşıyorum. İki tane pres, bir tane okçu, bir tane varıyor orada görev yaptım. Vallahi iyi yapmışsın. Ya ben yani yapılır aslında da ben dediğim gibi çok fırsat bulup da ilgilenemedim bu araya. Confirm. Hadi bu kalsın böyle. Ama üstümüz yetecek mi lan yer? Anton. Aa, refinet attı 5 tane. Oo iyisin iyi hadi. Yayıncıya drop atıyor, bize atmıyor hadi. Şunu yak. Refinetleri yakıyormuşum. Refinetler ne kadar ediyor lan bu arada? Drop geldi diye seviniyoruz ama para ediyor mu? Oha. Oğlum refinetler 2,5 M ediyor lan. Refinetten parayı vurduk iyi mi? S, R, Q, M oyun dedi ki hemen sen bir doğrulama gir. Hile misin oğlum, bot musun dedi. Refinet aldım 5 tane dedi. Refineti satıp Glev 7 alalım. Glev 7 de ne bileyim alınmaz ya. Şimdi Glev 7 ile JR'ye gırgırına bile gireyim desem. Ulan itemin yok muydu bununla geldim falan diye haklı olarak. <laughs> Hemen tefe koyup çalacaklar. Hadi bir tane daha at. 5 refinet daha at da. Hop. Refinet sandım bak, rengi de tutuyordu. Niye böyle yapıyorsun? Niye böyle yapıyorsun? 2 425. Al. 5 tane. Bak sıcağı sıcağına. Hop. 12 milyon para. Oğlum zenginlik lan. 12 milyon para aldık. Bunları kırayım ya. Bunları da kırayım. Grand Treasure Chest. Ben bu chest'i kırarım kankalar. Aa, şunu da satarız. Şuradan yeşil kutumu bir kırayım.
Çatırt. Allah'ım be. Ben bu çitini basarım. Kaç bu? Artı 3. 7 yaparım lan ben bunu. Ben şimdi şu Old Crystal Belt'ten 3 tane istiyorum kanka. 3 tane Spellstone. Neyse 2 olur. Yeriz. O zaman buna 3 tane ver kanka. Bak start. Confirm. Hop. Confirm. Confirm dedik ya lan. Stop. Gene 2. Şanslıyım lan. O zaman kankacım 3. Bak. 4 yaptık. 7 yapalım lan. Haftanın 7 günü çat. 2. Oğlum ben ballıyım lan. 6 tane. Ne yapıyor? 9 milyon. Saat gitsin ya. 42 milyon paramız oldu. Ben şu çitini de bir basayım da artı 4 yapalım. Şükür seni Moradon'da geldik. Hoş geldin kardeşim. Sadık Tunalı. Eyvallah kardeşim benim. Sağ olasın. Sen de hoş geldin. Bu arada like atmayı unutmayalım dostlar. Beğeni bırakmayı unutmayalım. Yerdekiler dile benziyor. <laughs> Milton valla. Satma bu inge demiş. Burhan abi sattım gitti. Ya pazar açıp kim bekleyecek? Beni şu an yellediler. Ben var ya ne yapacağım biliyor musun? Bak. Bu gidiş. Bu gidişin sonu nereye? Ne, böyle bir şarkı yok. Ben salladım galiba. Çok iğrenç sesimdi. Bir dakika. Şşt, açıl lan. Oğlum banka bana <laughs> açmıyor. Nefeci açılmıyor. Hoştu lan diyor. Gelmesen diyor. Şimdi agacım. Bak. İyi hoş güzel şeyler bunlar ama birbirimizi kandırmayalım. Tamam mı? Aşık falan da değiliz yani. Sevgili de değiliz. Bundan bana bir tane artı 6. Şunu da 7 yap. Şunu da yap. Yap anasını satayım ya. Allah Allah. Herkese yapıyorum. Bize gelince magic oldu. Lan superior. Seni kırarım da para ediyorsun ya. Silah alacağız ya, seni kırmayayım. Valla. Para ediyorsun da. Ediyorsun da kırmayan be. Upgrade dediğin nasıl yapılır? Upgrade dediğin nasıl yapılmaz ya da. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. VB'den artı 6'sı buying'i 26, 27, 28 güzel para. Tamam, VB'den bir artı 6 alalım. Raptor parası çıkarsa yayınlara başlıyoruz. <laughs> Yapalım. Totem yapalım demiş Mehmet. Vallahi bilmiyorum çıkar mı? Çıkarsa hemen Raptor'u takarız ya. O zaman confirm. Confirm. De olan Weapon Breaker'ın birisi neyse. Birisi artı 7 olacak dediydik. Bu olacak artık yandığına göre. Ben şunu şuraya atayım. Ver oğlum. Göğüslüğümüzü de 7 yapalım. VB'yi de artı 6'da bırakırız. Kankam arada gel Agartha'ya özlendin demişsin. Sefa eyvallah kardeşim benim. Yani bir selam verdim şöyle. Ara ara bir takılırız. Yayınlarda. Hani video olarak çok atamam da. Çünkü ağırlığım Rise'da. Ama canlı yayında böyle gıy gıy koy koy. Aha 8'e geçmedi. Ama olmaz ki ya. Kanka. Çok kötü ya. Şunu 7 yapalım.
Sigaramın dumanı sen. Hadi preview dedik. Şimdi burada başlangıçta paramız 22 idi. Refinetlerle iyi bir şeyler geldi. Yani refinetler yüzümüze güldü. Fena değil. Şimdi şundan bir 8 alayım. Preview. Ne yapacağım bunu bilmiyorum ama 8 olsun maksat bastık diyelim. Bir daha preview. Böyle yapıyorlar ya. Raptor atıyor adamlar. Bizde fakir tesellisi. O zaman ver oğlum Lokman müziği. Aa, Allah coin'imiz gelmiş. Anlam ben ne güzel yakıyorsun sen öyle. Gel bakayım. Confirm. VB'mizin biri artı 6 oldu. Tamam bak VB'lerin parasını çıkardık. Yani VB'leri 8'lerden 16'ya satacaktık. Ne oldu? Artı 6 yaptık. 17 yerine işte 10 milyon kar ettik. Abi şimdi şu çitini şuraya attım. Şöyle preview dedim. Bak çitini 7 yapacağız. Raptor'un bir kısmını çıkaracağız. Bir tane de falan kora kase atabilirsek. Ver koçum artı 7. Bu işte ya bu. Ama para katladık oğlum, öyle demeyin. Bir dakika şimdi kanka. Alan Rise bak. Rise'dan elim çok güzel aldı. Şu mouse'un saati şöyle ekranı şöyle istediğin gibi yönlendiriyorsun ya. Bak o çok tatlı oluyor ya. Burada bu tarz şeylerin artık olması gerekiyor bence. Felo bir defa vur kankam, X-Raptor'unu al. Kaça satacaksın ben alayım. Kankam işte buying'in üstüne vereyim eğer alacaksan. Ne kadarmış? 30 milyon göğüslüğün 7'si. İsa 10 tane Old Drake alkır. Şovu gör içime doğdu. <laughs> Kanka Raptor alacağız ya. Raptor parası lazım. Önce Raptor sonra katlamanın devamı. Oğlum Raptor alacağız lan bir tık daha zorlayıp. Bunu da satalım abi 12.5'a. 100'en paramız oldu lan. Oğlum 2-3 tane daha VB aldık mı tamam bu iş. Raptor'u yetiştir gireceğine yapabilirsin demişsin. Bir katlama dene. Dur bakalım. Şuradan
Aydemir'cim hayırlı akşamlar Aydemir'cim.
bir şey düşerse. Al ya borç borç JR kazanırsan 2 tane geri ödersin demişsin Mehmet. <laughs> O da vardı. Ama ya şey yapayım dedim. Dur bakalım. JR saatine kadar.
Mehmet ben faizli çalışıyorum. İsa o yüzden yanaşmıyor. Banka gibiyim ben.
O Muhtarlar Birliği Başkanı Burhan abi de geldi. <laughs> Hocam ben çekiyorum Raptorları. Ve katlamayı deniyoruz. 3 Raptor mu alayım, 4 Raptor mu Burhan abi?
Madem batacaksın 4 tane al.
Bu aynı paraya aşağı yukarı. Ben şimdi 20 busu çektim. De ben relog isteyecek şimdi bu. İşte en büyük sıkıntı bu ya. Bak Rise'da doğrulama geliyor. Yazıyorsun, giriyorsun, mis gibi bitiyor iş ya. Niye bizde yani Knight'ta böyle şeyler yok? Neden hocam? Çitin alıyoruz. Çitin basacağım hocam. 444K'dan şöyle don alayım 2 tane. Bunu mu alsam? Bunları da bassam mı ya? Ama buz paramız yok onlara. Bunlar dursun ya.
Bassam mı lan? Buz alsam yeter mi buz? Artı 2'ye dandik SC ile atayım değil mi? Bustan kar edelim. Ver küsküyü. Şardımızı da artı 2 yaptık. Şimdi kankacım. Önce bir artı 3 atalım şunları. Nasıl olsa relog atacağız ya. Ben şimdi ha gerçi çıkan olmuştur değil mi? Evet. A3'e girebileceğim mi demiştim ki girdim. JR saati geldiği için millet 1'e kerkilmiş. Kardeş <laughs> sen yanmalısın.
Hiç belli olmaz. 8 çıkarsa
<laughs> Ya çitinlerin yanması lazım ama başkanım bizim çitinle işimiz yok. Yani biz onları yakmalık diye aldık.
tamam. Üçünün de 8 olduğunu düşün.
Öyle bir dünya yok. Aha yandı. Evet şimdi Raptor. Hadi yetişecek. Hadi hadi. Tamam şimdi Raptor'un birincisini artı 4'e atıyorum. Şuraya koyuyorum. Preview'e atıyorum. Bunlar da preview. Niye? Bunlar PC fanlar yetersiz kaldı sanırım abi, sıcaklık <laughs> hissediyor. Fanlar üfül üfül. Oğlum millet JR'ye gitmiş lan.
Ben bir gideyim çay alayım geleyim. Ben çay almaya geldiğimde burada Raptor 7 olur.
Raptor'un birincisi yandı hocam. Selamun aleyküm dedi. Evet ikinci Raptor geliyor mu? Birincisi gittiğine göre ikincisini şuraya. Aha atamadım lan busu. Şuraya atıp direkt basacağım abi. Yandı mı lan? Ananı avradını. <laughs> İkinci Raptor da yandı. O zaman çitini atayım. Bak bu kesin artı 6. Niye? Çünkü iki Raptor yaktık. Şimdi ne oldu? İki tane Raptor'umuz kaldı. Kimdi lan? O da yandı. Kimdi oğlum bana upgrade bas diyen lan? Bir çıksın o. Öne bir çıksın bakayım. Shard'ımızı artı 6'ya. Yok lan 5'e attık galiba. 5 mi oldu lan shard? Kaça bastık oğlum bir shard'ı? Haberim de yok. 5 olmuş. O zaman şunu da bunu da 5 yapar. Bunlar lazım değil bize. Mirage Sword artı 7 yapar kullanırız olmadı ya. Evet abi. Şimdi Raptorlarımız kaç olacak? 4 tane Raptor'la başladığımız bu serüvende Preview'i atıp artı 4'e geçmedi ya lan Raptorlar. Shard'tır, Mirage Sword'tur. Bak bunlar artı 5 oldu. Raptor bize lazım ya. <laughs> Raptor artı 5 olmaz herhalde. Geçtim öyle 6'yı falan. Dur bakalım. Abo. Çay sıcak lan. O zaman şunu da preview diyoruz. Raptor'umuzun bir tanesi artı 4 oldu kankalar. Bir iyi kötü böyle mob kesmelik Raptor'umuz var. Murat yalnız oho işi gücü bırak tamamen oynadı. Öyle olması lazım Abdullah. Öyle olmazsa ya farm işi zor ya. Eskisi gibi bir dünya kalmadı artık farmda yani. Çiçeğim gelsene. Böceğim gelsene. Ben bir tane daha şuradan şey alsam bize relok için ister mi ya? Neyse. Karıştırmayalım hadi. Al. Shard'ı artı 6 yapalım. Araya bir tane daha VB sıkıştırayım mı diyecektim de vazgeçtim. Shard'ımız artı 6 oldu kankalar. Shard artı 6 ne kadar ki lan? Dur bir bakayım. Shard'ı artı 6 yaptık arada.
24 milyona buying'i var. Fena değil. O zaman Mirage Sword'umuzu preview diyoruz. Mirage Sword'umuzu artı 6 yapıyoruz. Daha Raptor'lar artı 5. Ne oldu lan? Ne koy? Yanlış mı koyduk oğlum SC'yi ha? Doest match diyor. Yanlış koyduk abi. <laughs> Ben de diyorum niye basamadık? 27-28 M. Güzel güzel. Bir tanesi şimdilik biri artı 6. Amacımız katlamak. Ver oğlum müziği Lokman. Bunun artı 6'sı çok etmez herhalde. Mirage Sword. Var mı buying'i? Oo, Mirage de ediyormuş lan. Oğlum 50 milyon geri geldi lan. Kaba taslak. Tamamdır. Şimdi Raptor'da sıra. Evet. Raptor Bey. Artı 5 olacaksınız. Çok tribe girmenize gerek yok. Katlamamız için Raptor'un ikisinin de artı 6 olması lazım. Beyazlatır mısınız şurayı? Kırmızı geldi. Kanka bir beyazlık. Böyle beyazla yeşil, sarıyla yeşil arası. Ver çiçeğim oraya bir sarı yeşili. Raptor'umuz 5. Hadi az kaldı 7 Raptor'a. Sonuçta bunun bir oyun olduğunu unutmamak lazım. Abartmaya gerek yok demiş. Yani. Evet, Raptor'umuzun bir tanesi de artı 5 oldu. Şimdi preview. Aynı rutinde. Çay içe içe. Bir iki ay sonra girdiğimiz Agartha'da diğer Raptor'umuzu da artı 5 yapıyoruz. Şimdi o oğlum. Ama bu işin esprisi araya bir tane şey katmakta ya. Dur. Bir dakika. Şuradan ben bir tane VB alayım abi. O VB artı 6 olacak. Hocam aldım gitti. Agartha 1'e mi geleyim? 2 busla 2 tane Raptor'u artı 6 yapma hedefimiz. Tutarsa şöyle 2 tane de medium aldık. Verdik küsküyü. Abi şunu direkt şöyle 4'e bir atalım arka arkaya. Zaten 4'e değil, direkt artı 6'ya atacağız bunu da. Çünkü bunun hedefi artı 6 kankacığım. Bu bizi artı 6'ya götürecek. Ver kankam. Artı 6 VB'mi bir alayım. Teşekkür ediyorum. Weapon Breaker artı 6'mızı bastık. Ondan sonra Shard artı 6'mızı bastık. Mirage Sword artı 6'mızı bastık. Abi burası zaten ortalama 75-80 milyon yaptı. 2 tane 5 Raptor'um var. Şimdi ben VB'yi yakmalık diye aldım. VB de yanmadı, artı 6 oldu. O zaman Raptor'u da artı 6 yapalım kankalar. Al ulan. Raptor'umuz da artı 6 oldu. Son Raptor artı 5. Katladık. Abi son Raptor'um da artı 6 olursa mükemmel katlayacağız. Olmazsa da sağlık olsun deyip. Ne oldu lan şimdi? O yanmış bu arada. Hocam 55 60 milyon, 30 60 90 desem 150 140 milyona falan geliyor herhalde ortalama. Güzel katladık. Bence güzeldi yani. Hepsini satsan 7 Raptor işte satarım.
Tamam. Evecem. Evecem ne kanka? Emecem ne yapıyorsun oğlum? Bismillah dur. Biz girebilir miyiz zaten, orası var ama. 142 M. Burayı böylece verdik. Shard, Raptor, Mirage artı 6, Weapon Breaker artı 6. Gelsene şu. 141 999. Ulan bunun potion da basılı değil ya. Neyse basarız.
Yeter. Rebirth'le basarsın. 950K ile 1 milyon arasında BES olması lazım.
Evet. B'si bastık hocam. Şimdi tamam. Raptor 7'mizi aldık hocam. Bu ne saçma iş oğlum. 22 milyon parayla başladık. Raptor 7 aldık lan. Bir saatte. JR için 1'e 1'e gidiyoruz hocam.
<laughs>
Bu arada parti bayağı iyi la. PK'da her türlü yarar. Valla parti şaka maka da iyi. Hakikaten iyi yani.
Evet. Aksiyon dolu dakikalar. AC'yi silmedin. Kolu sildin.
Sildim sildim. AC'yi de sildim.
Tamam o zaman bir STR bas.
Yani gitmedi şu an ama gidiyor. Evet. Mage'in birisi gitti.
Tamam. Çitinliğiyle oynarsan mage'i kesersiniz.
Evet hocam. 20 saniyemiz var. Hemen A2. Deneyelim orada şansımızı. Bugün A2'de şansımızı deneyelim. Ben yılanlarım. Ben dızlayacağım. Felankora öpücük atacağım gideceğim. Benim işim yok. Demişken Red Dragon mu? Nasıl yani? Aa, Felankor burada saydı lan. Oğlum Felankor'u kestiler. Ben boğulun ebesinin örekesindeyim. Saydı Felankor lan. Balımıza. Exceptional Raptor'umuzu da aldık abi. Tatlı tatlı. Katladık. Raptor'u 7 yaptık. 22 M paramızı 142, 145 Silver'larla falan 160-165 M yaptık. Üstüne bir de şimdi Exceptional Raptor 5 aldık. Bu da ortalama 40-45-50 milyon. Lan ben bugün 2 GB'yi geçtim ya. 220-230 izleyip yine yorum veya like bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.